Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsedeceğiz. Çok beğendiğim bir kurum ve çok tavsiye ettiğim bir kurumdur bu. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü. Uygunsanız kesinlikle değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Neden peki en çok tavsiye ettiğim ve sizlere tabii ki de en çok beğenmiş olduğum kurum olduğunu söylemiş oldum? Çünkü hem maaş konusu bakımından çok müthiş. Neredeyse memur maaşının bir buçuk iki katına kadar maaş alıyor arkadaşlar. Çalışma koşulları çok rahat ve, e, özlük hakları bakımından çok iyi. Tayin isteme durumunuz da tabii ki de söz konusudur. Ama belli, e, şartlarda çalışmanız gerekiyor atanmış olduğunuz yere vesaire. Hani her bakımdan çok rahat ve güzel bir meslek olduğunu belirtmek istiyorum. Buraya herhangi bir lisans mezunu başvuru yapabiliyor. Zaten başvuru sayfası linkini veya detayların hepsini web sitemize bıraktım. Onu da yorum kısmından veya Telegram'dan, Instagram'dan erişim sağlayacaksınız. on Aralık, yani bugün itibariyle başladı. yirmi üç Aralık tarihinde sona erecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki herhangi bir lisans mezunu başvuru yapabiliyor ama özel koşullar nedir? Başka hangi şartlar var? Onların bilgisini aktarayım sizlere. İki farklı düzeyde alım yapılacak. Bir asistan, bir de stajyer hava trafik kontrolörü ataması yapılmış olacaktır arkadaşlar. otuz kişilik kadro buraya açılmış ve yirmi yedi kişilik kadro da buraya açılmış. İki farklı aşamadan geçiyorsunuz. K P S S puanınız, yazılı sınavınız, sözlü puanınız. Bunların hepsi harmanlanıyor ve ona göre atamanız gerçekleşmiş oluyor. Sözlü sınav veya yazılı sınavla ilgili detayların hepsini Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün duyurular kısmından kontrol edeceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. K P S S P üç puan türünden de en az yetmiş puan istemiş olduğunu belirtmek istiyorum. Ve iki bin yirmi dört K P S S geçerli. iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi iki artık tamamen buradan devre dışı kaldığını belirtmek istiyorum. Öncelikle Türk vatandaşı olmanız, kamu hakkından mahrum bulunmamanız, on sekiz yaşını tamamlamış olmanız, askeriyle ilişkinizin olmaması gerektiğini ve Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerektiğini yazmış durumda. Asistan alımında yaş şartını yazmamışlar. Ama en önemli kısım da Y D S'den en az C düzeyinde puanınız olması gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Ve hava trafik kontrolü ile ilgili bir lisansınızın olması gerektiğini yazmış durumda. Asistan alımında bu şekilde. Stajyer hava trafik kontrolünde ise yine herhangi bir lisans mezunu başvurabilir ama yirmi yedi yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Ve sizlerin tabii ki de Y D S'den en az C düzeyinde puan sahip olmanız lazım. Yani yetmiş ile yetmiş dokuz arasında bir puanınızın olması gerektiğini yazmış durumda. Y D S de olur, E Y D S de olur, fark etmez. Ama YÖKDİL kabul görülmez arkadaşlar. Y D S veya E Y D S puanınızın olması gerekiyor.
Başvurular dediğim gibi zaten başladı. yirmi üç Aralık'a kadar kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapacaksınız arkadaşlar. Hangi illere atama olacak onun bilgisini vereyim. Asistan alımında şu illere Ağrı, Antalya, Bingöl, Elazığ, Hakkari vesaire şu illere atamalar yapılacaktır. Bilgisayar destekli, bu olmazsa yazılı ve sözlü ve K P S S. Bu üç puan değerlendirerek sizlerin ataması gerçekleştirilmiş oluyor. Stajyerde ise yine aynı şekilde Ağrı, Antalya, Bingöl, Elazığ, Hakkari, İstanbul vesaire şu illere atamalar yapılmış olacaktır. Burada da aynı şekilde ya yazılı, sözlü ve K P S S puanınız harmanlanarak atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrar vurgulamak istiyorum. Asistanlıkta sizler başvuru yapacaksanız tabii ki de belli bir lisansınız olması gerektiğini yazmış durumda. Hava kontrol düzeyinde geçerli bir lisansa sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Stajyerde ise bir lisans istemiyor. Y D S C düzeyinde puan istiyor ve yirmi yedi yaşından gün almamış olma şartını istiyor. Bu kısımlar oldukça önemli. Diğerlerini zaten her türlü karşılıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu kısımlar oldukça önemli, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, atama detayları bu şekildeydi. Çok güzel bir kurum ve çok güzel bir e, atama aslında. Keşke sayısı daha fazla olsa ve bir tık daha belki yaş sınırını daha da genişletmiş olsalar ama uygunsanız değerlendirin çünkü buraya birçok kişi uymayabiliyor. E, haliyle sizlerin de atanma olasılığı yükselmiş oluyor. E, kaçırmayın bu tarz ilanları arkadaşlar ve merkezi alıma engel bir durum değil. Merkezi alımın dışında da bir alım olduğunu belirtmek istiyorum. Merkezi atamada da D H M İ kadroları yer alabiliyor. Orada da yine aynı şekilde Y D S puanı istiyor. Ama yaş şartı orada yok. Orada yaş şartı olmadığı için rahatlıkla başvuru yapabiliyorsunuz. E, D H M İ alımları merkezi alımda da karşımıza çıkabilir. Umarım her şey gönlünüzce olur. Uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.